Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün size görüntüsüyle, lezzetiyle hayran kalacağınız Malatya'nın meşhur sosyete kısırını tarifini vereceğim inşallah. Beş çaylarınızın, altın günlerinizin menüsünde baş tacı yapacağınız harika bir tarif. Hadi hep beraber yapılışına geçelim. Evet, bugünkü tarifimiz için iki buçuk su bardağı köftelik ince bulguru kabımın içine alıyorum. Bu köftelik bulgur arkadaşlar. Normal mercimek köftelik bulgur. Üzerine iki buçuk su bardağı bulgur, köftelik bulgur. Üzerine geçecek kadar sıcak su ekleyeceğim. Yaklaşık üç su bardağı arkadaşlar su ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edip şöyle bir karıştırıp üstünü kapatıp şişmesini bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bulgurum suyunu çekti, güzelce şişti. Şimdi ben bunu daha rahat yoğurabilmek için daha büyük bir kabın içine alacağım. Bu arada tencereye suyumu da koydum. Ben köfteliğimi yoğururken kaynatacağım su da ocakta kaynayacak. Biz köfteleri bitirene kadar su, kaynama suyumuz da hazır olacak arkadaşlar. Bu şekilde yoğurabileceğim bir kaba aktardım. Arkadaşlar önce bu şişen bulgurumuzu <clears throat> bir güzel böyle bastıra bastıra yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz neredeyse toparlanma, toparlanacak hale geldi. Şu şekilde toparlanıyor artık. Bu kıvama geldi. Şu şekilde bu kıvama geldi. Bakın şöyle toplanacak kıvama geldi. Daha un eklemedim. Tamam, sadece bulguru su ilave ederek, yavaş yavaş su ilave ederek şu şekilde bakın. Sıkarken de şu şekilde oluyor ama e, buna un katmazsak köftelerimiz pişerken dağılabilir. Ama bu şekilde bu kıvamı alana kadar yoğurduğumuzda da daha az un ilave etmiş oluruz.
Şu şekilde bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı un ilavesi buna yeterli gelecektir arkadaşlar. İki buçuk su bardağı, su bardağı bulgur, köftelik bulgur, bir buçuk yemek kaşığı da un ekledim. Şimdi buna tekrar bu şekilde çok hafif su ilave ederek, suyu çok kontrollü dökme, dökmemiz gerekiyor burada. Tekrar unla birlikte yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ara ara hamurunuzun kıvamına bakarak ayarlayabilirsiniz kıvamını arkadaşlar. Şu şekilde. Çünkü e, bulgurlarda e, değirmenden alınan ve markette alınan bulgurlar arasında fark olabiliyor. Şu şekilde. Şimdi e, kıvamına bakmak amaçlı yapacağım. Tabii ki e, daha sonra ellerimi yıkayıp köfte yapımına o şekilde başlayacağım. Bakalım arkadaşlar, bakalım kıvamı nasıl olmuş. Köftelerimiz rahat yuvarlanabiliyor mu? Evet arkadaşlar, bu şekilde. Köfteler hem rahat yuvarlanıyor hem de bu şekilde birbirlerine yapışmıyorlar. Kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şimdi ben ellerimi yıkayacağım ve köftelerimi yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimi yapmaya başlayacağım. Yanıma da şöyle bir kapta su aldım. Buna böyle ara ara elimi batıracağım. Köfteler elime yapışmasın diye. Köftelerimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde yapıp buraya atacağım. Evet arkadaşlar, köftelerim hazır. Suyum da kaynıyor. Şimdi köfteleri kaynayan suyun içine, önce suyun içine bir yarım yemek kaşığı tuz atacağım. Daha sonra da köftelerimi aktaracağım. Evet arkadaşlar, suyum fokur fokur kaynıyor. Şimdi üzerine bir yarım yemek kaşığı tuz atacağım. Yarım yemek kaşığı da değil, daha yarımdan daha az bir tatlı kaşığı kadar diyebilirsiniz. Tuzumu atacağım, karıştıracağım. Daha sonra içine şu şekilde köftelerimi ilave edeceğim. Ve şöyle kevgir kaşıkla hafif, çok da e, zedelemeden yapışmamaları için şöyle bir köfteleri yerinden oynatacak kadar müdahale edeceğim arkadaşlar. Köfteler bulgurdan olduğu için çok karıştırırsanız dağıtabilirsiniz köfteleri.
Bu şekilde e, kaynamaya başladıktan sonra ocağınızın altını kısabilirsiniz. Ama kaynamadan önce kısmayın ki köfteler dağılmasın. Şu şekilde kaşıkla şöyle kenarlarından hafif dokunarak köftelerinizin birbirine yapışmasını engelleyin. Bakın arkadaşlar, tek tek köfteler birbirine yapışmadan kalıyor. Şimdi tenceremizin kapağını şu şekilde yarım biraz boşluk kalacak şekilde kapatalım. Kaynayınca taşmasın. Suyumuz kaynamaya başlayınca ocağımızı kısıp köftelerimizin pişmesini bekliyoruz. Köftelerim pişti. Hepsini çıkardım. Şimdi diğer aşamalarına geçiyoruz. Yeşilliklerini doğrayacağım ve salçalı sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar, kısırımızın salçalı sosu için bir tane küçük soğan doğradım tavamın içine. O bir hafif pembeleştiği zaman içerisine domates salçası, biber salçası ve baharatlarını ekleyeceğim. Siz salçasını çiğden de ekleyebilirsiniz, tercihinize bağlı ama ben salçanın kokusunun biraz çıkmasından yanayım açıkçası. Şimdi soğanların pembeleşmesini bekleyeceğim. Daha sonra salçası, salçasını ve baharatlarını birlikte ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlarınız kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası. Bu şekilde bunları yağda kokusu çıkana kadar kavuracağız arkadaşlar. Yaklaşık beş dakika bu şekilde yağın içinde kavuracağız. Kavurduktan sonra ocağın altını kapatıp baharatlarını ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, salçamız güzelce kavrulduktan sonra üzerine pul biberimizi, bu dilediğiniz kadar pul biber, yiyebildiğiniz kadar, karabiber, bir çay kaşığı yedi türlü baharatı, bir tatlı kaşığı kimyon ekledikten sonra salçalı sosumuzdan tekrar karıştırıyoruz. Evet, salça sosu bu kadar. Şimdi yeşilliklerini e, ayarlayacağız. Evet arkadaşlar, e, içerisine koyacağımız sebzelerini doğradım, yeşilliklerini. Mor lahana, bol maydanoz, bir tane havuç rendeledim, e, bir tane kuru soğan ve biraz da yeşil soğan ve ezilmiş iki, iki diş sarımsak.
Onları o şekilde hazırladım. Köftelerimi karıştırma kabıma aldım. Salçalı ve baharatlı sosumu yapmıştım daha önce. Şimdi önce salçalı sosumu köftelerimin üzerine boşaltıyorum. Önce salçayla şöyle bir köftelerimizi karıştırıyoruz. Bu aşamada yarım limonumuzu sıkıyoruz arkadaşlar. Hem salçayla daha iyi karışır. Salça da içinde çözülür. Şu şekilde sıkarsanız çekirdekleri elinizde kalır. Yemeğinizin içine girmemiş olur. Evet, yarım limon sıktım arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz. Köftelerimde herhangi bir dağılma, bir e, şey meydana gelmedi arkadaşlar. Bakın o kadar karıştırmama rağmen kesinlikle köftelerim dağılmadı. Salçayla karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini koyuyoruz. Gerçekten görüntüsü ve lezzeti harika bir yemek mi artık mezet e, ne derseniz tadıyla görüntüsüyle harika bir lezzet. Evet, böyle tamamen karıştırdıktan sonra arkadaşlar isterseniz bu şekilde de masanıza götürebilirsiniz. Dilerseniz servis tabağına alabilirsiniz. Harika bir lezzet. Evet arkadaşlar, sosyete kısırım hazır. Gerçekten harika görünüyor. Deneyip e, yorum yazarsanız memnun olurum. Ben, benden bugünlük bu kadar. Arkadaşlar e, bu videoların devamı için tabii ki de desteğinize ihtiyacım var. Beğenip abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız e, videoları en kısa sürede izleme şansınız olacak. E, hem e, birbirinden güzel tariflerle hem el işi örnekleriyle inşallah karşınızda olmaya sizin desteğinizle devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.